Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmaları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Bizler bugün rotamızı Ankara Yeni Mahalle'ye çevirdik. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Elif Şenel. 2020 Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. 2021 yılından itibaren çalışıyorum.
Sizler burada neler yapıyorsunuz?
Burada biz hastalarımıza olabildiğince son teknoloji aletlerle aslında diş hekimliğini, genel diş hekimliği ve ileri diş hekimliği ile ilgili bütün tedavileri yapıyoruz. İmplant, implant üstü protezler, all-on-four'lar, onun dışında estetik, hastamızın hani beklentileri ve ihtiyaçları doğrultusunda bütün tedavileri yapıyoruz diyebilirim.
Çok güzel. Peki buradaki sistem, işleyiş nasıl ilerliyor?
Şöyle, hastalarımız bize ilk geldiğinde tabii ki diş hekimliği ilk önce ağrıyı geçirmek önemlidir. İlk önce gerekli tedavileri acilden başlayarak yapıyoruz. Daha sonra hastalarımızın beklentisi doğrultusunda diş eksikliklerini gidermek, estetik ihtiyaçlarını karşılamak adına implant, implant üstü protezler, ortodontik tedaviler, beyazlatmalar, Dahil birçok tedavi yapıyoruz. Son teknoloji, hani ileri teknoloji aletleri kullanarak. Burada dijital ölçü alımı yapıyoruz. Daha süreci hızlandırmak adına. Özellikle implant ve üst yapısının aynı gün yapılması özellikle yurt dışından gelen hastalar için çok önemli oluyor. Bir günde teslim etmek. Hasta daha memnun ayrılıyor. Tekrar gelip gitmek sıkıntı olduğunda ya da şehir dışından gelen hastalarımızda da bu çok önemli oluyor.
Aslında ben de bu konuya birazcık değinmek istiyorum. Hastanın memnuniyeti biliyorsunuz ki çok çok önemli. Sizler bu memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz?
Şöyle hastaya göre çok fazla değişkenlik gösteriyor aslında. Hastanın mesleğinden sosyoekonomik durumuna kadar birçok faktör etkili oluyor ve hani hastalarının da estetik zevkleri farklı farklı olabiliyor. Hani fonksiyonu ve sağlığı ön planda tutarak tabii ki olabildiğince her hastaya göre estetik beklentisini karşılamaya çalışıyoruz.
Elif Hanım, biliyorsunuz ki bu noktada güven de çok önemli. Çünkü hastalarınız gelip sizlere gülüşlerini emanet ediyorlar. Sizler bu güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Şöyle, hastayı ilk önce muayene ediyoruz. Her türlü radyografik, her türlü muayeneyi yaptıktan sonra hastalarımızı dinliyoruz. Kendi isteklerini hani birlikte karar veriyoruz sonuca. Uzman bir ekiple çalışıyoruz zaten. Hastalar güven kazandıktan sonra tedavi sonucunda oluşabilecek her şeyi konuşuyoruz zaten öncesinde. Bu şekilde tedaviye başlıyoruz.
Çok güzel. Ben de biraz bu konuya değinmek istiyorum. Sizler burada kaç kişilik uzman kadronuzda çalışıyorsunuz?
Burada 4 kişilik bir uzman kadromuz var şu an için. Diş hekimliğinin bütün branşlarında hani yetkin sayılabilecek bütün tedavileri yapıyoruz şu an.
Çok güzel. Aslında bu noktada kullandığınız ürünlerin kalitesi de çok önemli biliyorsunuz ki sizler bu kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz?
Dediğim gibi son teknoloji ürünleri kullanmaya çalışıyoruz. Dijital ölçü alıyoruz. Her türlü radyografik ekipmanlarımız da var. Şöyle son teknoloji ürünleri kullanıyoruz. Ölçü alımından radyografik ekipmanlara kadar. Onun dışında laboratuvar da kendimizin ve A sınıf kalite ürünlerle son teknoloji aletleri kullanarak üretim yapıyoruz. Bu konuda da bir sıkıntı yaşamıyoruz bu yüzden.
Çok güzel. Aslında burada tamamıyla yönlendirmeleri de sizler yapıyorsunuz. Bütün ürünleri de kendi bünyenizden çıkartmış oluyorsunuz.
Evet.
Elif Hanım, bizler buraya geldik. Ya bir gülüş estetiği yaptırmak istiyoruz dedik. Sizlerle bir işbirliği içine girdik fakat yaptığınız işle alakalı bir sıkıntı yaşadık. Bu noktada çözümü nasıl sağlıyorsunuz sizler?
Bu problemle çok fazla karşılaşmıyoruz aslında. Çünkü öncesinde zaten planlama yapıp hastaya bilgisayar ortamında gösteriyoruz. Ve bu da tedavi sonucunun %90'ını aslında görmüş oluyor hasta. O yüzden böyle bir problemle çok karşılaşmıyoruz ama karşılaşırsak zaten laboratuvar bizde olduğu için tekrar yapma şansımız var.
Çok güzel. Aslında bu noktada sorun varsa çözüm de var diyoruz.
Evet.
Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka bu güzel hizmetlerden faydalanmak isteyecektir. Sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Şu anda Ankara Batıkent'te hizmet vermekteyiz. Hastalarımız bize telefon numaramızdan, web sitemizden ve sosyal medyadan ulaşım sağlayabilirler.
Çok güzel. Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Tabii ki bu kliniği daha da olabildiğince büyütmek ve uzman kadromuzu genişletmek istiyoruz. Belki yeni şubeleri açmak istiyoruz ve hastalarımıza bu şekilde hizmet vermeye devam etmek istiyoruz.
Çok güzel. Son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Elif Hanım?
Son olarak biz burada uzman kadromuza hizmet vermeye devam ediyoruz ve hastalarımızın sağlığı, estetik beklentileri, her şeyini karşılamak için buradayız. Bekleriz her zaman.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. Bu yolda başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.